Şartlarım el verirse ben yaşarım.
Mars'a yaptığımız ilk otobana Türkiye Devleti Cumhurbaşkanı'nın adını vereceğim diyor.
Tamam, güzel bir şey. Amerika, Rusya, Çin önde gelen devletler Mars'a helikopter indirdiler. Venüs'te araştırma
İndi mi cidden? Bu doğru. Harbiden mi? Benim haberim yok. Dur bakalım, merak ettim lan. Yani şey ne yap, muhtemelen uzay aracıyla götürüp oraya bıraktılar mı? Ne yaptılar amına koyayım? Ne yapacaksın oğlum helikopteri? Ha, drone gönder. Sence drone'la helikopter aynı şey mi? Yani çünkü helikopteri uzaya götürdüm, e ne yaparım abi? Uzay aracıyla götürdüm, bıraktım, geri geldim. Kaldı orada helikopter. Hani orada bir anı olarak. Hayır, dünyadan kalktı ve uzaya indi. O zaman kesinlikle kesinlikle okey.
yapıyorlar. Jüpiter'e gidiyor Japonlar.
Adımopter onun adı. Evet, Keloğlan'ın ve Mercan Dede'nin yaptığı helikopter.
Biz Ali Şen uzaya, e, şeye, Ay'a bayrak gönderdi. Fenerbahçe'nin bayrağını diktirdi. Onurlanıyoruz, gururlanıyoruz. Artı Fenerbahçeliyim. He.
Ayda Fenerbahçe'nin bayrağı var mı?
Ali Şen öyle diyordu. Gö- gönderdim diyordu. Ali Şen'in yalancısı. Doğru mu yalan mı? Helal. E ben şimdi gözümle onu görmedim. Ali Şen televizyonda söyledi. Ben de size söylüyorum. Uzayda Fenerbahçe'nin bayrağı dalgalanıyor dedi. Gönderdim dedi. E haliyle olursa yaparlarsa güzel.